Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere yine yeni bir paylaşımla geldim. Eşim bana Ramazan hediyesi olarak böyle bir e, elektrikli semaver, elektrikli çaydanlık almış. Hem çay demleme ve özelliklerini de size göstereceğim, anlatacağım. Modeli e, arkadaşlar modeli burada söyleyeceğim ama <laughs> inşallah reklama girmez. Vestel Sefa dört bin beş yüz çay makinesi. Çalışma frekansı iki yüz yirmi iki yüz kırk watt, elli altmış hız. Gücü de bin beş yüz bin sekiz yüz watt. Yani e, W şeklinde olan gücü bin beş yüz ve bin sekiz yüz watt arkadaşlar. Genel görünümü bu şekilde sanırım gözüküyor. Üstü bin iki yüz e, litre, yani bir kilo iki yüz litre. Bu bir kilo iki yüz litre. Altı da iki bin beş yüz litre kapasiteli su alıyor arkadaşlar. Kaynatma ve sıcak tutma fonksiyonları var. Ben kısaca içinde size göstereyim. Evet, almak isteyenler olursa hoşuma gitti. Ee, beş dakikada suyu kaynatıyor. İçi süzgeçli. Ee, süz, çay demlendikten sonra burada bir aparatı var. Bunu alabilirsiniz. Çıkartıp çayınız bu şekilde kalabilir. Ramazan hediyesi olarak eşim bana almış. Ramazan'da kalktığımızda oruca hemen hazır kaynaması kolay olur diye düşünmüş. Evet, şu şekilde gösteriyorum. Burası gizli kablolu saklama bölümü. Buraya sarılabiliyor. Şu şekilde sarılabiliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle de göstereyim. Bunun altı da aynı şekilde buraya oturuyor ve elektriğe takıldığı zaman çalışıyor. Özelliği bu şekilde. Ben size biraz sonra bunu çalıştıracağım. Sadece su kaynatacağım. Çay demlemeyeceğim. Ee, şöyle söyleyeyim. Maksimum iki buçuk diyor. Daha önce de söyledim. iki buçuk litre. iki litre, bir buçuk, bir litre ve minimum. Minimum olmak üzere. Şöyle göstereyim. Burada yazıyor.
Demlik kapağı bulunuyor. Demlik tutma sapı bulunuyor. Kaynatma ve sıcak tutma tuşu var. Evet, o da burada arkadaşlar. Kaynatma ve sıcak tutma tuşu. Su ısıtıcı tutma sapı. Açma kapama düğmesi de şöyle göstereyim size. Burada. Açma kapatma düğmesi. Yani şöyle daha çok güzel gösteririm sanırım. Pardon. Şurası açma kapatma düğmesi. Biraz sonra çalıştıracağım. Tekrar göstereceğim. Kaynatmada kırmızı oluyor. Sıcakta tutmada yeşil. Yani kaynamaya bitene kadar kırmızıda duruyor. Oradan e, kaynadıktan sonra yeşili geçirir. Yeşildiği zaman da o yeşil demek suyu sıcak tutuyor demektir. Şu su akış ağzı var. Şurası akış kısmı. Bu şekilde sıcak tutma özelliği var. Su kaynadıktan sonra cihaz otomatik olarak sıcak tutma konumuna geçer. Sıcak tutma işareti de e, dalga dalga işaretlidir. Ve gösterge lambası da yeşil yanar diyor. Arkadaşlar bu şekilde e, çay yapıyor, su ısıtıyor. Gerekli her yerde kullanılabilir diye düşünüyorum. Eğer siz almak isterseniz ürünü kesinlikle içinde şunu yazıyor. Uzatmalı kabloya birleştirmeyin. Yani uzakta, uzatma kablosuna bağlamayın diyor. Direkt diyor cihazı elektrik prizine takın diyor. Hani şunu demek tahminim. Eğer ben şöyle de göstereyim size. Yani benim şu anda yanımda prizi, şarj aletlerini buna takmayın diyor. Ben buna şu an takmadım. Size göstermek için. Pardon, elim şey oldu ama. Size göstermek için gösterdim. Arkadaşlar direkt prize takın diyor. Onun nedeni de mesela bazı elektrikli süpürgeleri e, kalın kablolu olanları koyabiliyoruz. Ama lakin e, bazıları da kabul etmiyor. İnce kablo oluyor. Bu sefer hem cihazı bozuyor hem sigorta atıyor ve buna benzer. Tahminim bunun içindir diye düşünüyorum. Hiç çünkü e, takmadım. Bir kere çay demledik, çıkardık ve size sadece göstermek isterim arkadaşlar.
Bu şekilde güzel bir ürün. Hoşuma gitti ve sizinle de paylaşmak isterim. Belki size bir faydamız olur. Ee, ben de çok araştırıyordum. Eşim almış, haberim yok. Dün bir baktım. Bir kedi miyavlaması duydum. Önce kapıya kadar gelmiş kedi. Ben de zannettim ki, baktım kediyle de konuşuyor zaten. Diyor ne istiyorsun falan diyor. Konuşurken ben de bir çıkayım dışarı dedim. Hakikaten kedi gelmiş ve meğersem o zaman da kargo gelmiş. Dışarı açınca kapı kapıyı. Ben de kediyi elleme, e, bir şey istiyordur kovalama diyecektim. Bir baktım kedi orada duruyor, kutu yerine almış. Aa dedim, bu ne? Niye aldın? Bu sürpriz sana dedi. Kedi miyavlamasaydı senin sürprizini farklı yapacaktım dedi. O da bana bir sürpriz oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. Bugünkü videom bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Size bir tanıtım yapmak istedim. Hem, hem de sevincimi paylaşmak isterim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Ben şimdi size bunu nasıl e, kaynadığını da göstereyim. Çünkü merak ederiz belki. Evet, şurada suyumuzu koyuyoruz. Ben minimine getirdim. Çünkü sadece kaynatmasını göstereceğim. Evet, kablomuzu hemen direkt elektrik prizine bağlıyorum. Arkadaşlar şeyi koymadım. Ee, bağlamadım. Çektim çünkü fişi. Şöyle size göstereceğim. Evet. Şimdi burayı açtık. Evet. Şu anda kırmızı ışık göstergesi gösteriliyor. Ve birazdan su kaynamaya başlayacak. Evet, su ısınmaya başladı. Sesi duyuyorsunuz sanırım. Evet, kaynadı ve yeşile geçti. Hepsi bu kadar. Bunu demlemenizi yapın. on dakikada demleme süresi, on dakikada çayınız hazır olmuş oluyor. İyi seyirler diliyorum. Keyifli günler.